Merhaba, İstediğin gün ve saatte sloganıyla yayın yapmakta olan VOM TV'de Kadınca Adımlar programında ben Aysel Ateş Abdullazade sizlerle birlikteyim. Bugün yine dopdolu bir konuğum var. Bugün yine kadını konuşacağız. Kadının hayattaki yerinden bahsedeceğiz. Kendisi Kemal Türk Kadınlar Birliği ve Antalya Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu üyesi Burçin Çakın. Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş gördük.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, sizi gördük daha iyi olduk. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Burçin Çakın ben. 1976 Antalya doğumluyum. Mali müşavirim ve birçok STK'dan da gönüllüsüyüm.
Birçok derneklerde yer alıyorsunuz.
Evet.
Onlardan biraz bahsedersek.
Tabii ki Kemer Türk Kadınlar Birliği'nde yönetim kurulu üyesi ve saymanlığını yürütüyorum. Aynı zamanda Beyaz Baston Görme Engelliler Derneği'nde de denetim ve disiplininden sorumlu başkan yardımcısıyım. Ve mesleğime de katkı sunabilmek adına bu dönem Antalya Mali Müşavirler Odası'nda yönetim kurulu üyesiyim.
Çok güzel. Sizin döneminiz, hani doğum yılınızı söylediniz ya, döneminiz, okuma zamanınız bizlerden biraz ileriye tesadüf ediyor. Sizin döneminizde nasıldı kızların okuması, bu kodlanmayla büyümesi, baskı, meslek seçimi, yine var mıydı bir kız mesleği bariyeri?
Kız mesleği bariyeri aslında her zaman var. Bir de bu nerede büyüdüğünüze bağlı. Eğer bu soruyu Türkiye'nin genelinde için soruyorsanız, 2021 Türkiye'sinde dahi kızların okumasıyla ilgili bir baskı var.
Hala. Hı hı.
Ama benim özelimde soruyorsanız, ben Antalya'da doğdum, Antalya'da büyüdüm, eğitimli bir ailenin kızıyım. Dolayısıyla bırakın eğitimle ilgili baskıyı, bir üniversiteyi bitirmek olağan bir durumdu bizim için. Çünkü benim babam hukuk fakültesinden terkti, annem lise mezunuydu. Kendi yaş dönemine göre eğitimli insanlardı.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir ailede dünyaya gelmiş olmam münasebetiyle üniversiteyi bitirmek bir başarı değil, üniversiteyi bitirmek olağan bir durumdu.
Sıradan.
Sıradan bir durumdu, aynen öyle. Baskı hususuna gelince O her zaman var. Yani hangi yerde doğarsanız doğun, o kalıplar bence Türkiye'nin her kesiminde mevcut. Çünkü ben evet iktisat okudum, mali müşavir oldum. Bu mesleği üniversite sınavında tercih ederken de herhangi bir baskıyla karşılaşmadım ama ben belki bir denizcilik fakültesi okumak isteseydim, rahmetli babam eminim ki şunu derdi: kızım senin kaptanlıkta ne işin var? Bir denize çıkacaksın, 6 ay evine gelmeyeceksin, yarın bir gün evleneceksin, çoluğun çocuğun olacak, böyle bir mesleği seçme diyebilirdi.
Evet.
Veya ben bir heves etseydim de kamyon şoförü olmaya kalksaydım, senin ne işin var kamyonun tepelerinde diyebilirdi. Ama hani böyle bir baskı unsuruyla karşılaşmamış olmam benim çok da kadınla farklı, özdeşleşmeyen bir mesleği seçmemiş olmamdan kaynaklı.
Hı hı.
Öyle bir meslek tercihinde bulunmuş olsaydım eminim ki o baskıyı ben de görürdüm.
O bariyer her zaman var diyorsunuz yani. Dönem değişse de biz onu aşılmayan yerleri var yani.
Her zaman var. Aşılmayan engelleri var ama biraz o işte ailenin bakış açısıyla, içinde yaşadığı o mahallenin bakış açısıyla değişiyor.
Evet. Ortama göre.
Elbette ki bundan ben mesleğimi 25 sene önce seçtim. Yani 25 seneye göre evet biraz daha Türkiye bu konuda gelişti ama istediğimiz noktaya geldi mi diye soracak olursanız maalesef hayır cevabını veririm.
Evet. Her mesleğin zorluğu vardır. Peki mali müşavir olmak nasıldır? Bir zorluğunu yaşadınız mı? Ne gibi, hani kadın olduğunuz için soruyorum bunu. Ne gibi bir zorluğu vardır?
Şimdi mali müşavirlik zaten zor bir meslek.
Hı hı.
Her şeyden önce üniversite mezunu olmanız gerekiyor. Akabinde staja başlama sınavı dediğimiz %7 başarı oranı olan, çan eğrisiyle %7'lere %8'lere başarı oranı kilitlendiği bir staj başlatma sınavını geçmeniz gerekiyor. Ondan sonraki süreçte benim dönemimde 2 yıldı ama şimdilerde 3 yıllık bir stajımız var. Ve bir mali müşavirin denetiminde, gözetiminde veya yanında stajınızı tamamlamanız gerekiyor. Malum Türkiye şartlarında hangi mesleğin stajyeri olursanız olun, stajyer olmak zor bir süreç. Ondan sonra tekrar yeterlilik sınavlarına giriyorsunuz ve mali müşavir oluyorsunuz. Dolayısıyla aşağı yukarı bu sınavları kazandım, ruhsatımı aldım dediğiniz süreç minimum bir 4-5 yıllık bir süreç. Dolayısıyla bu bağlamda mali müşavir olmak zaten zor. Ama kadın mali müşavir olmak özelinde zor mu derseniz, bugün çalışan kadın için aslında her sektör zor. Çünkü iş dünyası erkeklerin elinde. Dolayısıyla siz o iş dünyasına, erkeklerin dünyasına giriyorsunuz. Biz kimin işlerini yapıyoruz? Devletin mükellefi olan insanların veya kurumların işlerini yapıyoruz. Yani bugün bir ayakkabı tamircisi de, bugün bir holdingde bir mali müşavire ihtiyacı vardır. Olmazsa olmazıdır. Bu iş dünyası da sonuçta erkeklerin elinde olduğu için bir kadın olarak evet zorlandığınız, zaman zaman zorlandığınız noktalar olabiliyor. Ama kadının özelinde bir zorluk var mı diye bakacak olursak o zaman şuna bakmak lazım. Mali müşavir olmak için neye ihtiyacınız var? Eğitime, akıla, bilgiye, tecrübeye ve iyi bir iletişim becerisine ihtiyacınız var. O zaman ben de şunu soruyorum. Eğitimin cinsiyeti var mıdır? Bilginin cinsiyeti var mıdır? Tecrübenin cinsiyeti var mıdır? İletişimin cinsiyeti var mıdır? Bunların hiçbirisi sizin cinsiyetinizle alakalı bir durum değil. O zaman bir kadın mali müşavir olarak da bu mesleği icra etmemeniz için, hem de en iyi şekilde icra etmemeniz için hiçbir neden yok. Hatta size şöyle bir bilgi vereyim. Bizim şu anda en azından Antalya odamızın genelinde kadınlarımızın mesleğe karşı teveccühü bir hayli arttı. 25 sene önce ben bu mesleğe girdiğimde daha az kadındık. Şu anda bizim odamızın takriben %35'i kadın üyelerden oluşuyor. 3600 kişiyiz biz bu arada odada kayıtlı üye olarak. Ve stajyerlerimizin de yarıdan fazlası kadın. Dolayısıyla belki de bir bilemiyorum tabii ama aşağı yukarı bir 10 yıl sonra belki de eşitleneceğiz, %50'lere falan geleceğiz. Çünkü gelen kadınlar erkeklerden fazla.
Bu çok güzel bir şey.
Evet, bu benim için de çok hoş bir durum. Mali müşavirlik hakikaten titizlikle yapılması gereken bir meslek. Böyle bir mükellefin hesaplarını iğne oyası işler gibi işlemeniz gerekiyor. Biz kadınların işte o doğamızdan getirdiği sabır, titizlik ve dikkat, hatta bu mesleği yapmada bence bir adım ön plana da çıkartıyor diye düşünüyorum.
Daha ön planda.
Şöyle bir soru soracağım size. Türk kadınının seçme seçilme hakkı olduğu halde, bunu bize biliyorsunuz Atatürk vermişti kadınlara.
Evet.
Olduğu halde erken evliliklere maruz kalması kadınların maruz kalmasıyla ters orantılı. Bu hakta ne düşünüyorsunuz? Ne söyleyebilirsiniz? Hani kadının hakkının ilk başta en ön planda kadının hakkı ne zaman göz ardı ediliyor dediğimizde erken evlilikler gözümüzün önüne gelir. Bu Türkiye'nin doğusunda daha çoktur, daha ön plandadır. Kadının seçme seçilme hakkı, hukuku varken kendi hayatına alacağı insanı seçemiyor. Bu bir ters orantı.
Evet. Bu toplumun eğitimiyle alakalı bir durum. Çünkü toplum ve erkek bir bütün, toplumu bir bütüncül olarak değerlendirmeniz gerekiyor. Bu toplumun yarısı kadın, yarısı erkek.
Hı hı.
Sonuçta kadınların tek başına mücadelesi çok da yeterli değil. Bir de yanlış bir öğreti var bizim toplumumuzda. Maalesef bunun ısrar ve inatla üzerinde durdular. İşte Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı 5 Aralık 1934'te altın tepsi ile sunuldu dendi. Gerçekte öyle miydi? Halbuki Türk kadınının bu siyasi mücadelesi de Osmanlı döneminden 1800'lü yıllara dayanır. O dönemden itibaren bir süreç yaşandı. Yine Kurtuluş Savaşı mücadelesinde Türk kadınının göstermiş olduğu olağanüstü vatanperverlik. Bir gün bizim Kara Fatmalarımız, Ayşe Çavuşlarımız, Gördesli Makbulelerimizin katkıları mümkün mü görmezlikten gelebilmek? O dönemin tabii en büyük şansı, daha doğrusu Türk kadınının Mustafa Kemal'di. Mustafa Kemal'in desteği ama ve lakin karşılığında Türk kadının da mücadelesi ile birlikte birçok Avrupa ülkesinden önce biz bu seçme ve seçilme hakkını kazandık.
Mücadele.
Hafızam beni yanıltmıyorsa 1971'de bunu kazanan ülkeler var.
Hı hı.
Suudi Arabistan 2015'te kazandı.
Evet.
Mesela çok çok öncesinde biz bu hakları elde ettik ama hep öğretilen altın tepsiyle sunuldu. Şimdi size bunu böyle prenses modelinde altın tepsiyle sunuldu. Geri dönüyorsunuz, öteki tarafta kadının okumasıyla ilgili bir blok atılıyor. Kadının eğitimli olmasını istemeyen bir yapıyla karşı karşıyasınız. O zaman nasıl olacak da siz kendi eşinizi seçebileceksiniz? Nasıl olacak da siz seçme ve seçilme hakkını layıkıyla kullanabileceksiniz? Aslında her şeyin temeli eğitime dayanıyor.
Toplumun eğitimli olması gerekiyor. Yani kadının tek başına eğitimli olması da yeterli değil.
Hı hı.
Ama şu da bir gerçek ki kadını eğitirseniz kadın çocuğunu eğitir ve eğitimli de bir toplum olur.
Evet.
Yani sizin çok kısa özetlemek gerekirse neden Türk kadını layık olduğu noktada değil dersek toplumun maalesef eğitim düzeyinden kaynaklıdır.
Hı hı. Kadın değişirse toplum değişir diyoruz her zaman zaten.
Aynen öyle.
Peki bugün ülkemizde, Türkiye'de kadının eğitim alması ve toplumu değiştirmesi için verilen eğitim yeterli mi? Yeterli midir?
Sadece kadına değil, erkeğe verilen eğitim de yeterli değil. Daha doğrusu eğitim sistemimiz yeterli değil.
Hı hı. Sistem. Hı hı.
Bir kere eğitim sistemimiz mi var bizim, yoksa öğretim sistemimiz mi var?
Hı hı.
Bunu da ayırt etmek lazım. Yani matematiği öğretiyoruz, Türkçeyi öğretiyoruz ki maalesef Türkiye'nin eğitim sistemine bugün baktığımız zaman 1974'lerde ilkokul 4. sınıftaki bir öğrencinin bilgi seviyesiyle bugün 2021 Türkiye'sinde lise son öğrencisinin bilgi seviyesinin birbirine eşdeğer olduğu sonuçları var.
Hı hı.
Dolayısıyla zaten eğitim noktası sadece kadına verilen eğitim değil, topluma verilen eğitim eksik, yeterli değil. Zaten birçok şeyi de bundan yaşamıyor muyuz? Bugün Türkiye'de maalesef her gün bir kadın cinayetiyle karşılaşıyoruz.
Evet.
Bugün Türkiye'de hayatında en az bir kere şiddete uğramış kadınlarımızın oranı çok çok yüksek. Ve en büyük şey de benim üzüntüm de kadınlarımızın tamamı uğradığı şiddetin farkında bile değil.
Evet.
Yani biz şiddeti hep fiziksel şiddet olarak algılıyoruz.
Kesinlikle.
Oysa bir ekonomik şiddet var.
Hı hı.
Oysa bir psikolojik şiddet var. Şiddetin de türleri var. Ama biz diyoruz ki dayak yemiyorum.
Demek ki şiddet görmüyor.
Demek ki ben şiddete maruz kalmıyorum. Ama sen çalışan bir kadınsın ve maaş kartın senin cebinde bile değil. Maaş kartın eşinin cebinde.
Hı hı.
Peki bu ekonomik şiddet değil midir? Bu bir psikolojik şiddet değil midir?
Evet.
Ne yaşadığımızın acaba tam manasıyla farkında mıyız?
Mesele işte farkında olmak. Çoğu ailelerde, bu dedikleriniz çoğu ailelerde yaşanıyor. Ama kadınlarımız bunun farkında olmaktan aciz biraz.
Mesela dediğiniz gibi çalışan veya çalışmaya izin verilmiyor kadına. Eşi izin vermiyor. Bu da bir şiddettir. Kendinden bağımlı halde yaşamasını istiyor. Bu da bir şiddettir.
Aynen öyle. Halbuki yasalarımız buna son derece uygun. Daha öncesinde Türkiye'de 2000'li yıllarda Medeni Kanun değişikliği yapıldı. Mesela ondan önce aile reisi erkektir ifadesi vardı.
Hı hı. Evet.
Daha öncelerinde eğer eş, yani daha doğrusu koca kadının çalışmasına izin vermez ise, o imzayı atmaz ise, yazılı izni vermez ise kadın çalışamıyordu.
Hı hı.
Ama bugün bunlar aşıldı. Dolayısıyla yasal hakların farkındalığını bilmek ve bunu da kullanmak gerekiyor. O cesur olmak gerekiyor.
Evet, tam olarak bunu soracaktım. Buradan genç kızlarımıza hangi tavsiyelerde bulunmak istersiniz? Eğitim alanında genel olarak kendi hakkını savunması için neler yapması gerektiğini söylemek istersiniz?
Her şeyden önce eğitimlerine çok önem versinler. Ama bu eğitim derken ben sadece sonucu bir diplomaya, bir mesleğe varan eğitimlerden bahsetmiyorum.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de profesör unvanına sahip olmuş bir kadın eşinden fiziksel şiddet görüyor ve bununla ilgili hiçbir şey yapmıyor. Şiddet gören kadınların içerisinde eğitimli kadınların şiddet görme oranı %24.
Evet.
Yani siz ekonomik bağımsızlığınız var, eğitimli kadınsınız, topluma bakış açısında ama eşinizden şiddet görüyorsunuz ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ve üstüne üstlük bu kesim daha çok susuyor. Neden? Çünkü utanıyor.
Evet.
Diyor ki ben mali müşavirim. İşte ben avukatım, ben öğretmenim, eşimden dayak yediğimi nasıl söyleyebilirim? Halbuki dayak veya daha doğrusu fiziksel şiddet sizin mesleğinizle alakalı bir durum değil.
Hı hı.
Ve ben genç kızlarımıza eğitimlerine çok önem vermelerini öneriyorum. Sadece diploma eğitimlerine değil, kişisel gelişim eğitimlerine de. Eğitim bir ömür boyu sürmeli ve ömür boyu eğitime inanmalılar. Muhakkak kişisel gelişimleriyle ilgili eğitim almalılar. Bu eğitimler kendilerine duymuş oldukları öz saygıyı, öz değeri, öz sevgiyi ve kendilerini keşfetmelerini sağlayacak. Öz saygısı olan bir kadına siz bir kötü bir şey yaptığınız zaman muhakkak onun hesabını soracaktır. Bir fiziksel şiddete mi uğradınız? Utanmayacaksınız. Çünkü bu sizin kabahatiniz değil. Bu tamamen karşı tarafın bir kabahati. O zaman utanmadan gideceksiniz.
Raporunuzu alacaksınız ve karşı tarafı da mahkemeye vereceksiniz. Bu ülkenin mahkemelerine her şeye rağmen güvenmek zorundayız. Her şeye rağmen hukukta haklarımızı aramak zorundayız. Utanmak, sıkılmak, kendi içimize kapanmak hiçbir şeyin çözümü değil. O yüzden eğitimlerine muhakkak önem versinler. Muhakkak ekonomik bağımsızlıkları olsun. Her insanın kendine uygun yapabileceği illaki bir meslek vardır. Örneğin Türkiye'de kadının üretmesiyle ilgili son süreçte çok büyük teşvikler var.
Evet.
Özellikle 2012 yılında bir kadın kooperatifi kavramı girdi hayatımıza ve 2015 yılından bu tarafa da devletimizin kadın kooperatiflerine karşı çok büyük teşvikleri var.
Hı hı.
Biz 20 Ekim 2020 tarihinde aşağı yukarı 2 ay önce bir Toprak Ana Kadın Kooperatifi kurduk. Ben de kurucu üyelerinden biriyim. Orada da gene mali müşavir <laughs> olduğumuz için görevimiz saymanlık.
Hı hı.
Gerçi bizim kooperatifimizin aşağı yukarı yarısı mali müşavirlerden oluşuyor.
Hı hı.
Bunları takip etsinler. Yani illaki yapacağı bir şey vardır. Ya, yeter ki çalışmak istesinler. Öz değerlerine, kendilerinin kim olduğunu farkına varsınlar. Her şeyden önce kendilerini sevsinler. Ama bencilce değil, kendi iç dünyalarına dönük bir şekilde sevsinler.
Evet.
Eğer ben kendimi seviyorsam, yani öz sevgim varsa, öz saygım varsa ben hiç kimsenin bana kötülük yapmasına izin vermem.
Hı hı.
Bunun muhakkak hesabını sorarım. Kendim için sorarım çünkü bunu. O mahalle baskılarından kurtulsunlar. Hiç kimse sizin hayatınızı yaşamıyor.
Evet.
Bu hayat benim hayatım. Benim hayatım, benim tercihlerim. O zaman kime ne? Ama bunu söyleyebilmeniz için işte öz değerinizin olması gerekiyor. Bunun için de eğitim, eğitim, eğitim diyorum.
Eğitim şart ve insanın kurtarıcısı yalnızca kendisidir.
Aynen öyle.
Ben buna inanıyorum, bunu biliyorum. İnsan yalnızca kendi kendini kurtarabilir. Kendi istediği takdirde kendini kurtarabilir.
Aynen öyle ve özlerini unutmasınlar. Biraz tarih okumalarını da öneriyorum ben. Çünkü o kadar güzel bizim kadınlarımız var ki tarihte. Onlar yapabildiyse ben de yapabilirim diyebilirler. Demeliler de. Bizim müthiş rol modellerimiz var. Bugün bir Arap toplumundaki kadını rol model almasınlar lütfen.
Evet.
Silkelensinler, şöyle bir silkelensinler, kendilerine gelsinler. Unutmasınlar ki biz dünyanın ilk kadın hükümdarı olan Tomris Hatun'un torunlarıyız.
Thomas Hatun. Evet.
Vatan savunmasında, Ben de varım diyen Nene Hatun'un, Kara Fatma'nın, Ayşe Çavuş'un, Gördesli Makbule'nin evlatlarıyız. Ve devrim kadınsız olmaz diyerek Atatürk devrimlerine sahip çıkmış Nezihe Muhittinlerin, Sabiha Gökçenlerin, Afet İnanların ve bu devrim her daim devam edecek diyen Ayşelerin, Fatmaların, Şerifelerin, Cemilelerin kız kardeşleriyiz. Ve Mustafa Kemal'in, ve Mustafa Kemal'in, ve Mustafa Kemal'in askerleri, Cumhuriyet kadınlarıyız. Anadolu kadınlarıyız, Türk kadınlarıyız. Bunu unutmasınlar.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Bizim için de öyle. Son çağrılarınızı umarım tüm Türk kadını, tüm Türk dünyası kadınları dinler. Kendilerinde bir öz değer, bir öz saygı dediğiniz gibi kendini keşfetme moduna girebilirler ve bu toplumu kadınlar kurtaracak diyorum ben. Çünkü bu toplum kadınların üzerindeki, omuzlarında taşınan bir yüktür demeyeyim de hani biz taşıyoruz bu toplumu.
Kesinlikle.
Kadınlar taşıyor ve kadınlar çiçeklenirse, aydınlanırsa toplumumuz da aydınlanır.
Aynen öyle. Kendi değerlerini bilsinler, tarihlerini bilsinler ve silkelenip artık lütfen kendilerine gelsinler. Çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Biz teşekkür ederiz. Görüşmek dileğiyle. Çok güzel bir program oldu, keyifli bir program oldu ve çok faydalı bir program oldu bizim için.
Sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki programlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Unutmayın, biz kadınlar birlikte güçlüyüz.